Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün bu görmüş olduğunuz barajda çok güzel bir şamandıra avı yapmak için geldim. Şuralarda uygun bir yere ineceğim ve güzel bir çekim olur umarım. Çünkü uzun zamandır şamandıralı av yapmıyordum. Sizin de talepleriniz var. Ben de bir şamandıra avı yapayım dedim. Şimdi oraya inelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, abone olup da destek verirseniz sevinirim. Teşekkürler herkese rastgele. Arkadaşlar yerimize geldik. Şurayı yemleyeceğim ve şamandıra avı yapacağım. Yemimiz burada. Arkadaşlar bu yemimizde ne var? Malumunuz hayvan yemi. Yanı sıra un, irmik, efendime söyleyeyim vanilya koydum ve fresh mısırlardan, poşette satılanlardan bunun içerisine attım. Çok güzel bir kıvam yakaladım arkadaşlar. Sıkma hamuru içinde müthiş güzel bir yem oldu. Bu şekilde şamandıra avlarına genelde şamandırayı düşüreceğimiz yerleri böyle yemlememiz çok önemli arkadaşlar. Balık geldiğinde yemi bulsun. Amaç o. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk yemlememizi yaptık. Arkadaşlar şamandıra ekipmanımız da şu şekilde. altı gram bir tane şamandıra. Çok renkli olması suda görünürlüğünü daha da güzelleştirir. Altına da bir tane gezer ya da delikli kurşun dediğimiz bir kurşunla kombine yaptık. Ben daha çok yatık şamandırayı severim. Çünkü yatan şamandıra alttan balık aldığında diker ve kendini daha çok gösterir. Konserve mısır tavsiye ederim. Konserve mısırdan da kancanın dur- durumuna göre takabiliriz. Şöyle büyük mısır olursa arkadaşlar yan bir şekilde takalım ve av yerimize ya da yemlediğimiz yere atalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yan bir yan bir şamandıramız var. Aşağıdan balık çektiğinde bizim şamandıramız yükselecek ve biz tasmalayabildiğimizde balığı alırız. Arkadaşlar o şamandıramızı yerine gönderdik ve ikinci şamandıramızı açalım. İkinci oltamızı açalım. Arkadaşlar bugün yalnızca şamandıralı oltaları getirdim. Başka hiçbir şey yok. Bugünkü avımızın özelliği şamandıralı av olması. Arkadaşlar diğer oltamıza da yine altı gram bir şamandıra ama bunun birazcık boyu küçük. Vallahi uzun zamandır çok fazla şamandıra avı yapmıyordum. Ama siz değerli arkadaşlar şamandıra avı demişsiniz. İnanın sizlere güzel bir video hazırlayabilmek için şamandıralarımı, şamandıralarımı gözden geçirdim. Baktım ki elimdeki şamandıralar biraz çeşidi azalmış. Tabii ki tekrar çeşit yaparız, o sorun değil. Şimdi evet, öteki şamandıramız dikiliyor arkadaşlar. Şunu da bir atalım ki. Arkadaşlar şu şamandıramı balık yokluyor. Evet. Yemimizi almış. Arkadaşlar müthiş bir şekilde balıklar zıplamaya başladı. Takip edin siz de. Şamandıralarımıza güzel vuruşlar başladı. Balık yemimize hemen cevap verdi arkadaşlar. Şamandıralarımızı iyi takip etmemiz gerek. Evet arkadaşlar, harika bir balık aldık. Evet. Müthiş gezdirdi. Diğer şamandıramızı da aldı. Vay vay vay.
Arkadaşlar boyut küçük. Amacımız keyif almaktı. Hemen iade ediyoruz kendisini. Arkadaşlar şu şamandırayı düzenleyeyim derken öbürkü şamandıraya balık geldi. Hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar sağdaki şamandıramızı kaldırdı. Evet. Arkadaşlar peşi peşine balık vuruşu alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölgede çay balığı da var. Ben buraya ilk ava geliyorum. Güzel sazan var ve güzel de çay balığı var anlaşılan. Oo, eyvah. Eyvah. Arkadaşlar inanın. İnanın ki kopardı gitti. Arkadaşlar çok güzel bir balık almıştık ama kopardı, acaba kayaya mı taktı sürttü bilemiyorum ama maalesef koparttık arkadaşlar ya. Önümüze kadar getirip görsek iyiydi. Ya iyi bir balık ya da kayaya sürttü. Ama çok güzel avans almıştı arkadaşlar. Avansımız da açık. Neden öyle yaptı ki ya?
Ya bir dünya çay balığı oldu ya. Oha! Şamandıraya bakarken kenardaki oltamız balığı almış. Çok güzel bir aynalı.
Haydi bakalım. Biz şamandıra atalım derken yandaki tek iğneli plastik mısırlı olta balığımızı aldı. Güzel bir aynada. Onu da geri bıraktık. Şamandıraya devam. Ah bu çay balıkları yok mu? Yemi yiye yiye karınları şişmiş. <laughs> Çok yakışıklı küçük bir sazan.
Evet. Arkadaşlar, çay balığından kurtulmak için ekmekle bolca yemledik. Çay balığından kurtulan kancamız sazana ulaştı.
Evet, güzel aynalı küçük.